Benim için ateşli silahtan daha korkutucu olan bu. Çıplak elim, onda da bıçak var. Biraz daha kötünün iyisi, gene hala çok kötü de biraz daha kötünün iyisi. Bende de kaşık varmış. Cebimde duruyormuş. Masadan bulmuşum. Bildiğin ahşap kaşık. Varsa kullan. Lan bu ne işe yarar? Falan deme. Neden? Bak ne yaptı? Gözünü kırptı. Kırpmayacak olan var mı aranızda? Hiç sanmıyorum. Avcı gene %50 ava döndü. Çünkü geliyor. Göz gidecek. Hiç kimse gözünü kolay kolay feda etmez. Bunu yapıyorsam tamam. Hiç umursamaz bile. <laughs> Ama gittiğim yer bu gidiş şekli. Gerisi aynı. Bu sefer mümkünse batırıyorum kolumu. Aynı şekilde aşağıdan gelirken gittiğim yere bakın. Ve gene takip. Gerisi aynı. Varsa kullan. Yok. Kaçabiliyor musun? Kaç. Kaçamıyorsun. O zaman çift el. Dikkat et. Kollarımı uzatmıyorum. Kollarımı vücuduma yapıştırmıyorum. Blok doğru, yeri yanlış. Mesafesi yanlış. Blok doğru, mesafesi yanlış. Blok doğru, mesafesi doğru. Şimdi çektim kendime. Aynı oldu. Tekrar ediyorum. Çaresizlikten yapıyorum bunları. Nasıl olsa yapabiliyorum diye yapmıyorum. Alırım her türlü. Ama sokakta şu anda kapının dışına çıktım. Adamın biri bıçağı buradan gösterdi. Abi cüzdanı ver dedi. Çıkartıp koyarım masaya. Çocuğunu ver dedi. O zaman gel al. Senaryo farklı. Değişiyor iş. Tamam. Gerçekten çaresizsem yapacağım şey bu. Gelirken tutmaya gitmiyorum. Sakın ha. Hiç kimse tutamaz. Tutabilene bütün diplomalarımı vereyim. Tek yapacağın şey önce bloklama. Ondan sonra alış. Direkt tutmaya gelirsem muhtemelen ıskalayacağım. Neden? Buna karşı bu. Buradan da geçer, buradan da geçer. Öbüründe buna karşı bu. Olasılığı siz hesaplayın. Sonra yaptığım şey bu.